Evet Onurcuğum merhaba.
Evet abicim, hoş geldin.
Arkadaşlar merhaba.
Ee, derbi gününde yine beraberiz.
Hoş bulduk. Galatasaray'ın bugün e, Fenerbahçe ile büyük maçı.
Evet, ben soda içiyorum abi bu arada. Sen bir şey içer misin?
Eh, İçebilirsin hayatım.
Kola, herhangi bir şey.
Yok, teşekkür ederim. Ondan sonra şey, yani beklenen gün geldi.
Evet, ligin kapanışı.
Ya şampiyon oldu Galatasaray ama e, kupa gelecek.
Tabii tabii. Ama işin prestij tarafı var.
Ondan sonra
Fener'in ikincilik, üçüncülük savaşı var.
ikincilik, üçüncülük savaşı var.
Beşiktaş da yendi dün.
Beşiktaş yendi ve herhalde Beşiktaş Fener bu maçta yenildiği an biz Beşiktaş'ı başlangıçta orada yanıldık.
Puan kaybeder. Tabii.
Yanılabiliriz yani.
Olabilir tabii abi. Yani zaten bu işi bile, birebir biliyor olsak şu anda başka bir yerden yayın yapıyoruz.
Hani Beşik yok, ben Beşiktaş'ın ikinciliğini çok öngörmüyordum açıkçası.
Ben de çok. Ben hatta Adana Demir'i bile açıkçası üçüncü bekliyordum. Beşiktaş'ın altı, hani Beşiktaş'ın onun altı olur diye tahmin ediyordum ama e,
Evet. Evet, bugün Galatasaray'ın düğün günü.
evet bayram.
Galatasaray
Derbi bayramı.
e, maçtan bahsedeceğiz. Maçla ilgili fikrimizi söyleyeceğiz ama şunu söylemek istiyorum öncelikle. Galatasaray son otuz yıla damga vurdu.
Evet evet. Yani son otuz yıl şampiyonluklara baktığın zaman iki katı rakibinin.
Ee, geçen Mehmet Demirkol'u izledim. Ee, güzel bir yorumcu. Zaten benim bunu söylememe gerek yok. Ondan sonra Türkiye'nin Bayern Münih'i oldu dedi.
Evet.
Tabii orada bir ayrım var. Şöyle, e, o da ki zaten daha sonra onu açıklamasını yaptı. Bayern Münih'inki tabii aşırı bir güç yani. Bu on sene üst üste şampiyon oldu.
Evet. O da hoş değil be abi.
Hoş değil. Yani şu anlamda söylüyorum.
Yani rakipsiz olmak da.
Yani benzetme tam uymayabilir ki diyebilirler ki mesela Fener, şey Galatasaray taraftarları da veya diğer taraftar kitleleri de e, tam Bayern Münih diyorsun ama Bayern Münih on sene dediğin gibi üst üste oluyor.
Evet ama
O şampiyonluk sayısı da otuz beşi geçti adamların.
kimin? Bayağı tabii canım.
Bayern Münih.
otuz yedi otuz dokuz falan.
E işte o civarlarda ama Galatasaray şu anlamda söyleyeceksin.
Ben biraz daha farklı performans.
Galatasaray şu anlamda her neredeyse iki yılda bir şampiyon oluyor ve de yarışın içinde hep Galatasaray var.
Evet abi, on beş kupa almış yani son.
Yani rakipler değişiyor.
Yani son on yılda yanılmıyorsam eğer on beş Muslera'nın on beş kupası var. Geldiğinden bu yana.
Şey olarak normal toplam kupa olarak.
on yılda. F- tabii.
Altı lig şampiyonu, bir kaleci yani abi.
Lig şamp Şenol Güneş'in de altı tane eşitlediler. Bir tane şampiyonu Muslera
E tamam da bu ülkeye gelen bir yabancı ama Şenol Güneş'in ki zaten Trabzon'un şimdi bak Onurcuğum, Şenol Güneş'in de Fener, Trabzon tak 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 üç defa üst üste, iki defa da o bir beş yedi sekiz sene içerisinde o işi bitirmiş.
en altın dönemi. Tabii. Bitirmiş. on senede altı şampiyonluk falan.
E sonra da bir şey yok zaten Trabzon'da.
Evet. Ben abi daha Bayern Münih'ten ziyade hatırlarsın Sir Alex Ferguson'un Manchester'ına benzetiyorum Galatasaray.
Evet.
O da öyleydi. Hani mesela atıyorum Community Cup'ı alamazdı ama ligi alırdı. İşte bir lig almazdı ama bir Şampiyonlar Ligi finali yapardı falan hani.
Aa, ama şimdi bir dakika.
Başarılarla doluydu yani.
Peki bir şeyi vurgulayalım. Şimdi Sir Alex Ferguson yirmi küsur yıl teknik direktörlük yaptı.
Tabii.
Galatasaray'ın farkı ne? Bu otuz yılda onu aşkın başkan değişti.
Kül.
Onu aşkın teknik direktör değişti.
On aşkında teknik direktör. Kazanma kültürü.
Et futbolcular yaşlandı, o bu veya transfer oldu. Her yıl neredeyse, her yıl olmasa da yani e, ortalamaya vurursak iki iki buçuk yılda bir kadro neredeyse yenilendi. Yani birkaç tanesi sürekli kaldı ama çoğu, mesela bu seneki kadro abi on üçüncü oldu geçen sene Galatasaray.
İşte tam o noktada evet.
Oradan bir tek Muslera, Kerem,
Kerem, Nelson.
Nelson, yani üç, iki üç futbolcu var.
O kadar. Başka yok.
Icardi, Rashica, bilmem Torreira hepsi yeni.
Hepsi yeni. Tabii.
Yani yeniledi halde.
Sacha Boey da var.
Demek ki ne oluyor? İşte bu kazanma alışkanlığı, takım ruhu.
Kültür.
Yani bir futbol kulübünde başkan şu olsun, işte bilmem kim olsun, teknik direktör illa bu olsun filan değil.
Ya abi o biraz ben kültürü ve şeyle de alakalı olduğunu düşünüyorum.
O takımın kültürü.
Mesela Galatasaray'ın tarihine baktığın zaman e, mesela bir sekizincilik vardı hatırlarsın. E, döndü Eric Gerets geldi şampiyon oldu.
Evet.
iki bin on biri hatırla, Hacı'yı yolladık. Fatih Hoca geldi şampiyon oldu. Rijkaard gitti.
Evet.
Fel, Feldkamp yanılmıyorsam o sezon. Ya da belki tam tersiydi bilmiyorum. Ee, bir şampiyonluk aldık. Yani her krizin sonraki sezonunda bir şekilde Galatasaray içinden hani o e, mesela geçen seneki Burak Elmas.
Evet.
Ya baktılar adam bir sıkıntılı, hemen yolladılar. Yani o müdahaleyi çok hızlı yapıyorlar. Biat kültürü var ama kötüye değil. Yani gidişatı kötü olana değil.
Abi Galatasaray Türkiye'nin en demokratik kurumudur.
Yani çok başka bir, gerçekten o. Yani Türkiye'de olmayan demokratik orada var.
İddialı söylüyorum. En demokratik kurumudur.
Vallahi öyle. O, onlar da aynısını söylüyor yöneticiler.
Şimdi millet abi demokrasi diyorsa yok şöyle olsun seçim.
Tabii.
Bakıyorsun abi bilmem kaç yıl bir başkan idare ediyor.
Evet. Aziz Yıldırım.
E tamam da bir başarı da yok.
Doğru. Doğru. Peki abi maçtan ne bekliyorsun? Yani bu maçta skor sormuyorum. Kim kazanır da demiyorum. Onları soracağım.
Evet.
Ama maçtan beklentin ne? Yani ne olur bu maç ya? Yani böyle güzel bir maç izler miyiz?
Şimdi bu maçın şöyle bir durumu var. Ee, endişe demeyeyim de şimdi Galatasaray'ın oraya şampiyon çıkması bizim açımızdan kalp krizi geçirmez yani. <laughs> O, o bir garanti altına al.
Yok. Rahat, biraz daha rahatız.
Yani gene Allah Allah herkese e, ömür versin de başka bir şey olur.
Ama evet. Evet, amin inşallah.
İnşallah kimseye bir şey olmasın. Fakat şöyle bir durum var. Bu sefer de acaba o şenlik, o hava, işte Simge Sağın geliyormuş.
Hı, evet evet.
E, o da Beşiktaşlıymış.
Beşiktaş'ta evet ama tabii Icardi ile özdeşti artık.
O, e, yani olsun. Bir baktım bir yerde bir çıktı falan dedi.
O öyle öyle.
Ben Beşik, Beşiktaşlıyım ama dedi.
O şarkıyı da beş yıl önce bir albümünde yedinci sırada bir şarkıymış.
Evet ya, ben onun şarkıyı yeni zannediyordum.
Abi yok, yedinci sırada beşinci albüm, yani beş yıl evvel bir albüm çıkarmış.
Aslında bir tribün şarkısı değil yani, böyle bir tribün şarkısı havası yok.
Değil değil. Yok.
Çok değişik bir şey yani.
Sadece bu Icardi hani Wanda Nara'dan dolayı işte Inter, P S G bir türlü sevilemedi ya.
Melankolik bir şey yani.
Aynen. Sonra burada hani biz ona kucak açtık.
Anladın mı? Ha, böyle bir şarkının tribünlerin, tribünlerin diline pelensek olması çok görülmüş bir şey değil.
Evet. Değil abi değil.
Yani şu var.
O maç havasından sanki bir uzaklaşılacak gibi bir şey kaygı var içimde.
Bana da yani ben de şey düşünüyorum hani sonrası düşünülecek sahada.
Çünkü abi Fener, Galatasaray e tabii şimdi Galatasaray e, Galatasaray ister istemez bu var.
İnşallah yenilmeyiz yani.
Şimdi abi futbolcu şimdi bak şöyle düşün. Galatasaray normal Galatasaray Fenerbahçe maçı. E bütün e, konsantrasyon şeye maça öyle.
Tabii. Ülke ülke de öyle olur.
Ama şimdi baktığın zaman futbolcular, taraftar maç sonu işte nasıl şey yapacağız, ondan sonra bilmem ne yapacağız gibi o biraz yani şey
Daha bir rahatlamış. Tabii. Onları planlıyorlar. Ama inşallah burada bir kaza kurşuna gitmeyiz. Yener miyiz sence? Ben yeneriz diyorum. Farklı da kazanırız diye e, ekliyorum. Yeneriz bence yani. Skor olarak da ben dört bir falan bekliyorum abi. Belki beş bir. Ya ben bir, bir fark istiyorum bu maç. Sence yener miyiz?
Galatasaray'ın birkaç avantajı, bu söylediğim şey dezavantajı.
Skor ne?
Az önce söylediğim.
Doğru. Fener için avantaj bu.
Hani o düğün havası. Fakat avantajları ne? Futbolcular çok rahat olacak.
Mental olarak yani.
Rahatlık ne demek? Bütün futbolcuların kendi benliklerinde olan bütün özelliklerini, yeteneklerini rahatça sergileyebilmesi demek.
Doğru.
Galatasaray'da yetenekli oyuncular var mı? Çok fazla.
Var. Fazlaca.
Anladın mı?
Doğru.
Bu da aynen dediğin gibi üç dört sıfırlık fark yaratabilecek bir skor olabilir. O rahatlığın vermiş olduğu.
Bir de çökmüş bir Fener var.
Çünkü Galatasaray Fenerbahçe karşısında veya bu tip takımlar kendi aralarındaki maçlarda e, stresten genelde kaybeder.
Ben Kadıköy'de olsaydı maç bu dediklerimi demezdim ama içeride yani Sami Yen'de olmasından ötürü, Nef Arena'da olmasından ötürü ben seyircinin yuhlamaları, bir de şampiyon olmuş tam Fener'den o intikamı almak falan filan bu tip duygu. Mesela ben işte Galatasaraylıyım ama biz objektif olarak Fenerbahçe için de yorum yapıyoruz. Başka takımlar için ama ortada bir Galatasaray durumu söz konusu. Ben mesela Fatih şeye gitsem, stada gitsem, ee, Nef Arena'ya gitsem Ali Sami Yen'e, ben mesela daha bir coşkulu bir taraftar olurdum maç için, maç özelinde. Şampiyonluk kutlamaların için demiyorum. Maç özelinde daha taraftar olarak coşardım ve coştururdum.
Aa, şimdi bak sen benim aklıma şunu getirdin. Taraftarda o bilinç var. Şöyle de olabilir. Biz, biz konuşmanın başında bir dezavantaj olur dedik ama şu da olabilir. Taraftar kendi arasında örgütlenip, çünkü biliyorsun Ultrasların örgütlenme var.
Evet. Çok büyük bir örgüt abi.
Hemen tak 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 hemen örgütlüyor kişi falan filan.
Tabii.
O, o kişiler o bilgileri yükleniyor. Büyük ihtimalle o da dediğin gibi olabilir. Şöyle söyleyeceğim.
Ben öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar maç sonu zaten e- eğlence olacak ama biz doksan dakikayı veya işte neyse yüz dakika işte uzatmalara falan normal maç gibi ıslıklamalar şeyler yapacağız derse Galatasaray, Galatasaray'dan tarihi bir e, şey bekliyor.
Maçı kazanalım. Tabii. Daha fazlası hatta. Ben de bekliyorum öyle bir şey.
Galatasaray taraftarı çünkü yıllarca bunu bekledi.
Bekledi. Ve çok da güzel bir an.
Ha tabii o bir Galatasaray şeyin seyircisinin bir şeyi sön, şey oldu. Niye? Çünkü artık Fenerbahçe stadında biliyorsun biz yeniyoruz artık hani.
Tabii tabii. Ama şöyle bir şey var. dokuz yıldır da burada yenemiyoruz.
Burada yenemiyoruz evet. Şimdi olay farklılaştı.
Tam dokuz yıldır. Yani dokuz yıl yani Kadıköy burası oldu. Ora, Kadıköy Sami Yen oldu. Hani Sami Yen de Kadıköy oldu. Hani roller değişti gibi oldu. İnşallah yeneriz.
Şimdi işin teknik kısmına bakarsak ee, bak işin teknik kısmı şu.
Ben yeneceğiz yani.
Futbol tabii şu değil, şöyle bir kıyas var. Bütün mevki bazında yapıyorlar ya, A işte V S yapıyorlar ya, Ha- Hakan V S Onur.
Hı hı. Aynen aynen. Evet.
Bilmem kim bilmem kim.
Bu arada abi Hakan abi, ben sana Hakan abi diyeyim çünkü ben videolarda baktım hiç Hakan abi ismini bilmiyorlardır kesin.
E olsun. Evet. Nobody, Nobody.
<laughs>
Geçen şeyin filmini seyrettim. P- P- Peter Nordring miydi? Netflix'te e, önemsiz biri diye.
Hmm.
E, eski bir F, şey, F B I ajanı falan, hiç önemli değil.
Estağfurullah.
İsim önemli değil abi.
Terzi de çok güzel abi bu arada.
Ne söylediğimiz önemli.
Netflix'te izledin mi?
Şimdi e, yok izlemedim daha onu.
Terzi. Çok iyi. İyi film. Neyse.
Ondan sonra şey, şey ne diyorduk abi?
Geçelim. Şeyi sevdik abi hani e, taraftar işte bu e, Galatasaray'ın galibiyeti iç, içeride olması vesaire.
Heh. Ha, teknik kısmı, teknik kısmı şöyle.
Kutlamalar, teknik kısmı.
Şimdi mevki bazında Galatasaray yapıyorlar ya mesela mevki bazında kaleci, işte e, sağ bek, sol bek, işte stoper, orta sahada falan filan.
Hı hı. Karşılaştırma. Stoper falan filan.
E şimdi bugün ortaya koyduğun zaman Galatasaray Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'nin hangi mevkisindeki adam Galatasaray'dan daha üstün? Çünkü Galatasaray'dan hangisi üstün demeyelim, çok fazla üstün de bir bakalım.
Ben
Yani mevki olarak Galatasaray Fenerbahçe'nin hangi mevkisindeki oyuncu aynı mevkideki Galatasaray oyuncudan daha üstün diyebileceğin kim var diye bakalım hakkaniyetli bir şekilde.
yani e, şöyle ben onu hemen sana söyleyeyim abi hızlıca. Sol bek var ama sol beki de Fener'in yok. Hani bizden üstün olabilecekleri tek yer sol bek.
Hmm.
O da Fener'de yok zaten.
Hadi diyelim ki Ferdi'yi sol bek koy.
Luan Perez var. Yok.
Mesela atıyorum.
Yani Luan Perez bence yok bir.
Veya Juan Perez. Ya bir tane pozisyon. Hadi iki diyelim ki.
Ben bir. Yani sol bek.
Bir ve hani, hani bilemedin iki olsun diyorum.
Olabilir tabii yani zorlasak çıkar.
Şimdi aslında bundan sonra maçları o şey. E şimdi sen on bir on bir oynuyorsun. İki yedekler de çok güçlü bir de Galatasaray'da. Hani Fener'in de yedekleri çok kötü değil ama
Evet abi. Yani bize yedekten girenler hep bir skor katkısı verdiler.
e ya şimdi baktığın zaman o zaman iki tane bir tane mevkide senin futbolcun sadece öbür taraftan daha iyi gibi gözüküyor.
Doğru. Onun dışında o mevki kazan tabii doğru.
E sen orada o maçı kazanamazsın.
Yok, doğru.
Fenerbahçe o maçı kazanamaz.
Çok doğru.
Ben zaten söylemiştim Galatasaray kaybetmez diye.
Tabii. Doğru.
Ama bir havaya girerse seyirci eğlenceyi bir tarafa öteleyip arkadaşlar nasıl olsa eğleneceğiz zaten.
Doğru.
Şu maçı adam gibi tırnak içerisinde destekleyelim ıslığımızı sonuna kadar.
Maçta bir aynen.
Tabii seyirci de buradan sesleniyoruz. Tabii bizi ne kadar duyarlar bilmiyorum ama yani bir taşkınlık Fenerbahçe seyircisi oyunculara yani böyle bir şey hayır gerek yok.
İnşallah duyarlar. Aman aman aman. Ligin son haftası şampiyon olmuş hedefsiz bir Galatasaray.
Olmasa da gerek yok.
Gerek yok aynen.
Kardeşim futbol lütfen.
Bir de dönüp de hani herhangi bir şey de yapamazlar.
Çünkü bizim seyirci abi taş abi belli olmuyor.
Maç lig bitiyor zaten.
Bir geçen mesela Ankara Gücü maçı bir, bir su attılar gene.
Tabii.
Ya gerek yok. Bir de zaten bir ay sonra Şampiyonlar Ligi finalleri var.
Gerek yok kardeşim ya. E,
Önelemeleri bir şeyleri falan filan. Tam Temmuz'un da sonuna denk geliyor. Haziran'da kamp yapacağız zaten.
e tabii canım. Ya lütfen dikkat.
Yani bundan yirmi gün sonra kamp başlıyor bizim.
Evet.
Galatasaray'ın kampı başlıyor. Ee, peki abi bir soru soracağım sana. En unut derbi gününe özel bir soru soracağım. Unutamadığın derbi maçı var mı? Varsa hangisi? Bir de unutamadığın derbi golü. Biz yesek de olur. Galatasaray yapmış olsa da olur. Fenerbahçe Galatasaray bazında soruyorum. En unutamadığın gol.
Yani unutamadığım derbi golü ne maalesef bizim yediğimiz Johnson diye bir oyuncu vardı galiba.
Hangisi?
Galatasaray abi bizim statta.
Altıncı.
Hayır bir sıfır bizi yendiler.
Ha. He.
Şimdi tam tarihini hatırlamıyorum. Zenci bir oyuncu. E, zenci demeyelim de işte siyahi bir oyuncu.
Ha, Samuel Johnson ya.
Samuel Johnson değil.
Ha.
Samuel Johnson değil. Yok.
Türk müydü? Johnson.
Johnson mı? Bir, neydi onun ismi ya?
Ceyhun mu?
Yok değil değil.
Ha.
Yabancı ya. Siyahi oyuncu.
Ha, yapalım.
Abi. Galatasaray doksan dakika hücum etti. Fener'in tek pozisyonu yok. Adam geldi uzaktan free kick, uzaktan bir vurdu, gol oldu.
Uzun uzun zaman Selçuk Şahin'le öyle gol attılar.
Unutamadım o. Ha, yani unutamadım o.
Leo Franco lenslerini düşürdü de göremedi ya topu.
Ee, şeyde e, maçlardan bakarsan e, şöyle söyleyeyim.
Öyle bir gol
Bir tane Fenerbahçe'den söyleyeyim. Tabii içimize altı sıfır, hayır, ben dört üçlük maçı derim.
altı sıfır mı?
Çünkü o maçta stat'taydım.
Ha.
seksen sekiz seksen dokuz, üç sıfırdan dört üç.
O eskiymiş.
O maç şöyle oldu. Ee, Ali Sami Yen'de tam o fanat, şey, fanatiklerin olduğu e, galiba Caddet E beş tarafı değil. Bu taraf eski Ali Sami Yen, Mecidiyeköy'deki. Bu taraf kale arkasının çaprazı, yani kapalıyla böyle tam kale çaprazdayız.
Hı hı.
Orası en e, coşkulu taraftan olduğu yerde.
Coşkulu, kapalı. Şey, eski açık işte.
Evet. Abi üç sıfır öne geçtik. Galatasaray bomba gibi. Fakat ne yaptı Galatasaray? Prekazi vardı o zaman. Ne kim var?
Hı, Cemal Prekazi.
Abi kendi sahamızda, bak bu gerçek oldu biliyor musun? Rövaşata'yla pas verdik. Dalga geçiyoruz Fenerbahçe'yle.
Şaka.
Tabii. Bak Rövaşata'yla diyorum. Adam kendi kalesinin kornerin orada rövaşatayla öbür adama pas atıyor.
Şov yapılmış abi.
Ciddi söylüyorum sana.
Vay.
Bir lakaytlık.
Ama adamlar
O zaman Hasan Vezir vardı <laughs> Fenerbahçe'de. Rizeli, bizim benim hemşerim. Abi adam bir koyuyor gol.
gol. Vay be.
Bir koyuyor gol. Ama nasıl biliyor musun? Böyle yani ayağına bir oturuyor abi tak. Aykut sıfırdan bir gol attı. dört üç yendiler bizi. O e, Fenerbahçe, hep de Fenerbahçe'nin galibiyetlerine adı. Bak ne kadar objektif bakıyorum olaylara.
Aynen. Doğru doğru doğru. Ben
Galatasaray'ın galibiyeti olarak baktığın zaman aslında galip gelme değil, galip gelememe değil, Milan Baroş'un kalenin içinden adeta ya böyle bir şey yok.
abi kaç hangisi? Abi iki ikilik. iki ikilik maç.
iki iki yakala, iki sıfırdan iki iki yakaladık Fenerbahçe stadında.
iki sıfırdan iki ikiye dönen. Hakan Balta'nın sol ayağıyla kapattığı.
Bu on on iki sene evvelki bir maç galiba. on seneye geçmiştir.
Abi sol ayakta ne kapattı Hakan ya.
Hakan Bakır ve güzel gol attı.
Ne yaptı böyle? Yata yata koyduydu böyle.
Abi o zaman işte bu programlarda Fenerbahçe stadında büyü mü var, işte orada yatırım var falan konuları oldu.
Fenaydı. Tabii canım. Neydi o, Haşim Baba mıydı?
<laughs> Evet abi.
Neydi o? Bir şey babaydı.
Hani ki Okan Buruk şey Burak Yılmaz vurdu da sanki böyle bir zıplıyormuş gibi oldu ya top.
Ha, Burak böyle tınk tınk gitti.
Ama bahsettiğim maç o değil, o değil galiba.
Anladım. Yok, o Burak Yılmaz olan başka.
Baroş abi, Baroş.
Evet abi.
Abi ben hayatımda böyle hani YouTube'da falan olur ya bu gol nasıl kaçar veya işte adam boş kaleye atamaz işte takılır bilmem ne.
Selçuk mu? Hakan mıydı? Doğru.
Abi artık kalenin neredeyse içinden vuruyor adam ya.
Ata, atamadık, atamadık. O, o golü atamadık.
Üstüne vurdu gitti abi. Geri mi geldi vurdu o maçlar işte hatırlıyorum.
Benim abi en unutamadığım gol Sneijder'in hani vardı ya, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm.
Tabii çok maç var. Ay <laughs> tabii yani bu.
Abi bir sağ bir sol bir maçta iki sıfır Cesare Prandelli dönemi. üç beş iki oynadığımız o fenaydı ama en unutam hani unutmam ben bu maçı dediğim maç da şeydir ya abi.
Doğru diyorsun ya. O felaket ya.
Ee, mesela hala hatırlarım onu. Hacı ile teknik direktör Hacı'nın olduğu, hatırlar mısın?
Bir yenmiştik galiba.
Yenemedik. Kadıköy'de bir maç vardı. Juan Pablo Pino vardı bizde.
Pino evet biliyorum. Böyle o e, kısa boylu.
Juan kısa boylu böyle şey, saçları böyle arkada forvet oynatmıştı o maçı.
Orta saha. Evet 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 evet. evet. For, forvet mi oynatmıştı? Aslında forvet arkasıydı galiba.
Forvet ya, kanat forvet arkası ikisini oynuyordu.
E, a, evet.
O maç forvet oynatmıştı. Hatta Zvezdan Misimovic diye bir futbolcu vardı. Balkanlardan geldiydi.
Misimovic.
Misimovic bize Werder'den mi Wolfsburg'dan mı ne geldi ama Balkan bir memleketi vardı.
Hı hı hı.
Abi Hacı çok mütevazi ve rezil bir kadro kurmuştu. Abi o maçta hiç unutmam o maçı. sıfır sıfır bitti o maç yani. Ne yenildik ne yendik de. Hiç beklemezdik de hatta Hacı ile. Ee, Pino bir şut çekti abi. Abi böyle kaleyi yani yaladı derler ya, böyle diye yaladı. Sesi duydum yani. Böyle diye bir şey geçti. Tam dibinden. Abi o kadar üzüldüm. O golü atsak belki o yirmi yıllık olay daha evvel kırılacaktı. Yani hani işte Hacı Fatih Hoca'nın yaptığı.
Evet. Öyle. Evet.
Abi o maçı mesela hiç unutamam ya. Ya çok üzülmüştüm ama. O Pino'nun pozisyonu var. Hala buramda, kafamda yani.
Doğru.
Çok üzüldüğüm bir maçtı.
Tabii Fener Galatasaray maçları futbolun Türkiye'deki yani gerçekten şeyi diyoruz ya.
Zevkli oluyor, güzel oluyor. Evet.
Ya mesela şöyle düşün. Bak şöyle düşünmek lazım. Benim hep bu tarzım vardır. Bir şeyleri böyle dünyadan yok etmek. Olmadığı zaman ne olur?
Evet abi.
Şimdi Fener Galatasaray maçının olmadığını düşün Türkiye'de, ligde.
Hiç olmaz. Bu ligin varoluş sebebi belki de yani.
Şimdi biz bazen diyoruz ya Fenerlere, o Beşiktaşlar, kardeşim bu lig böyle güzel.
Hı. Evet. Ya bir
Fenerbahçe de şampiyon olacaktır mutlaka ama sen bazen bana uyarıyorsun abi biz Galatasaray videolarında ki bunu şurada yirmi dakikada bitireceğiz bunu.
gidiyor, gidiyor.
Uyarıyorsun bazen Fenerbahçe konuşuyor.
Aynen.
Ben kardeşim ben Fenerbahçe konuşmadan edemiyorum ki ben.
Olma abi, en büyük rakibini konuşacaksın tabii ya.
Ben Fenerbahçe konuşmadan bana benim beynime kan gitmiyor.
Doğru. Ya, ya düşünemezsin zaten.
Fenerbahçe benim konuşmam lazım.
Evet. Ama
Niye? Çünkü bak gerçek samimi söylüyorum sana. Fenerbahçeli dostlarım var.
evet.
Ya arkadaş bu insanlara yazıktır artık, yapmayın bunu ya.
Yo valla ben de üzülüyorum ya gerçekten.
Ya yapmayın bunu. Bak bu insanları kandırmayın artık, yeter ya.
Hani abi konu Galatasaray Fener konusu değil bak bu, bu durumda Alanyaspor'da olsa onu da üzülürdüm.
E yeter yani.
Hiçbir önemi yok Fener'le bunun. Yani gerçekten üzücü bir durum. Ee, rekabet de azalıyor gibi geliyor.
Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım da Ali Koç da Fenerbahçe'ye zarar vermiştir.
Abi bak.
yirmi sene Aziz Yıldırım başkan olmuş. Ne Fenerbahçe taraftarını da burada eleştiriyor. Aziz Başkan, Aziz Başkan. Ya kardeşim, Aziz Başkan, Ahmet Başkan, Suavi Başkan olayı değil bu.
Değil.
Bunu artık anlayın lütfen.
Doğru, doğru.
Eğer bunu başarırsanız Fenerbahçe başarılı olur.
Ha, İnşallah başarılı olurlar.
E abi olur ama böyle bir şey olur.
Yani yoksa biz daha çok oluruz şampiyon.
E abicim ya arkadaş, mesele o değil.
Ya onlar dördü takmadan biz beşinci yıldızı takarız.
Şunu anlat. E aynen öyle.
Ya gidişat o çünkü.
E aynen öyle.
Ya bunu görmeleri lazım, öngörmeleri lazım ama inşallah uyanırlar.
Ya millet abi bütün bak sadece biz değil, Galatasaraylı şeyleri, Fenerbahçeliler zaten bunu söylüyor. Ha Fenerbahçeliler tabii bir Fenerbahçe aşkı olduğu için kendi başkanlarına falan sahip çıkmak istiyorlar.
Bazen göz görmüyor. Evet.
Bunu da saygıyla karşılıyorum.
Haklılar da.
Ama biz bu taraftan sizi daha iyi görüyoruz. Siz de görüyorsunuz artık tabloyu.
Doğru. Açı değiştirme zamanı, bakış açısı değiştirme zamanı geldi Fener'de.
Yani güçlü başkan, güçlü bilmem ne olayı değil bu.
Yani artık paralı para para mevzusu. Ali, Ali Koç geldi takımı donattı. Joao Pedro'dan, Joshua King'den bir tane fayda göremedi. Pedro bir tek Başakşehir maçını aldı.
Abi neyi Onurcuğum, neyi takım, bak geçen de videolarda bahsediyoruz. Ya neyini takımı donattı?
Ya Crespo nerede?
Ya bir tane yıldız getirdiğin yok ya.
Yok abi. Bana anlat bir. Crespo nerede ya, ben soruyorum ya.
Crespo ama bir de ya hem nerede?
Crespo yok. Nerede? Bizim ikinci golü attı geçen sene.
Şimdi bak Jesus'u suçluyoruz. Evet doğru, fakat Jesus'un nasıl söyleyeyim sana bir de e, aslında sığınacağı bir mazeret de var.
Doğru.
Şöyle bir şey var. Yıldızı yok bu adam.
Yok yok doğru. Yani takımı tek başına sürükleyecek.
Şimdi onu alıyor, birkaç maç oynuyor. Diyorsun ki Crespo iyi gibi diyorsun.
Aynen. Patlıyor.
Bakıyorsun aslında normalde adamda kumaş yok.
Doğru.
Rossi diyorsun, evet Rossi'yi ben al Galatasaray'a koyarım ama ilk on bire koymam.
Mesela Ros Fenerbahçe'de de Rossi'yi hiç beğenmiyor. O da enteresan geliyor bana.
Ya Rossi hiç beğenecek bir adam değil.
Yani hiç beğenmiyor ama. Bir kişi olumlu görmüyor.
O da hiç beğenmeyecek bir sürü adam var. Mert Hakan galiba Samsun'a gidiyormuş galiba.
Mert Hakan abi. Gitsin abi.
Şimdi Mert Hakanlar. Şimdi İrfan Can Kahveci kumaşı yani iyi bir topçu. Biz çok böyle hoşlaşmadığımız bir adam belki olabilir ama ben şimdi İrfan Can Kahveci iyi topçu ama çark işlemediği zaman tamam mı?
Ayağı çok düzgün. Doğru.
Olmuyor. Bütün şeyler duruyor.
Hepsi patlıyor. Evet.
Evet.
Abi o zaman son bir
Fener Galatasaray maçı son söyleyelim. Ligi bitirdik. Ee, inşallah güzel bir maç olur.
kazanır diyoruz. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyoruz.
Galatasaray'ın e, kazanacağını düşünüyorum.
Ben farklı da olacağını düşünüyorum yani. Farklı bir galibiyet de bekliyorum.
Sen Fener'i illa bir madara edeceksin yani.
Ben abi aynen yani vaktin bu vakit olduğuna inanıyorum yani.
Ya adamlara oğlum zaten bak bir şey söyleyeceğim.
Yani yeter artık yani.
Sen de çok insafsızsın.
Abi bitsin gitsin artık.
Geçen şeyi seyrettim Fener'in kültüründe. Bunda bitti artık şey oldu. Abi Kadınlar Futbol Ligi'nde geçen bir baktım e, T R T Spor'da veriliyor. Bak, baktım canlı yayına bir kadınlar çok da güzel maç oldu.
Ha, güzel maç oluyor abi onlar.
Ankara Belediye mi ne öyle bir maçtı Fenerbahçe. Kadınlar Süper Ligi düşün yani. Şampiyonluk maçı. Abi doksan artı sekiz Fenerbahçe bir sıfır önde kupayı alıyor. Penaltı oldu, Ankara golü attı. bir bir oldu mu? Uzadı mı? Uzatmalarda Ankara şey kupayı aldı.
Aa.
Bu Fenerbahçe'nin abi Abi nasıl bir kaderdir ben anlamadım ki ya.
Abi biz biz winner de onlar loser ya. Yapacak bir şey yok.
Abi doksan artı sekiz diyorum maç bitecek.
Kadersizlik de var ya dediğin gibi.
Adamlar bir sıfırdan şey maçı çeviremedik. Adamlar değil. Adam, kadınlar diyeyim yani adamlar derken onlar da kadınlar da hepsi adamdır yani o başka bir şey de.
Kadınlar, kadınlar. Ay, alış, alışmışız artık. Aynen. Tabii. Aynen. Abi o zaman evet veda edelim.
Evet teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Beğeni de istiyoruz.
Maç sonu e, maçtan sonra video çekeceğiz.
Video çekeceğiz. Onu koyacağız. Beğeni de istiyoruz. Lütfen bizi beğenin, abone olun.
Abone olun.
Abone olma konusu çok önemli. Ee, destekleriniz için teşekkür ederim. Ve kapatalım.
Görüşürüz.